Harran Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi bünyesinde bulunan Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencileri öğretim üyesi Doktor Ferhat Kaçar öncülüğünde Edessa T V'yi ziyaret etti.
Bir kuruluş bulamayacaksınız. Onu söyleyeyim.
İlk olarak haber merkezini ziyaret eden öğrenciler burada mesleğe dair önemli bilgiler aldı. Kamera çekimi, haber yazımı, seslendirme ve kurgu hakkında bilgi alan öğrenciler merak ettiği konuları Edessa T V birim sorumlularına yöneltti.
Bir gazeteci olarak siz kendinizi çok geliştirir, kelimelere, cümlelere hakim olursanız bana göre tarafsızlığı oluşturabilirsiniz. Yani tarafsızlık sizin kaleminizin ucundadır. Öyle söyleyeyim.
Öğrenciler haber merkeziyle ilgili bilgi aldıktan sonra reji ve stüdyoya geçti.
Bu e, gördüğünüz ekran ön izlememizdir. Yayına vermeden önce her şeyi buradan izliyoruz. Eksiğimiz varsa düzeltiyoruz, ondan sonra yayına veriyoruz.
Rejiden bilgiler alan öğrenciler stüdyoda ilk kez haber sunma heyecanı yaşadı.
Ayet Elbedran, bugün sizlere Adana'da olan bir haber tanıtacağım. Adana'da iki kişi arasında silahlı kavganın sonunda bir kişi öldü, diğer kişi de yaralandı.
T V sunucusu Abdurrahman Piramize bugün size haber sunacağım. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi öldü, beş kişi yaralandı.
Bugünün gündemi: Malatya'da otomobil ile çarpışan yolcu otobüsü devrildi. Kazada bir ölü, yirmi iki, yara, yirmi iki kişi yaralandı.
Edessa T V'ye olan ziyaretin kendilerine heyecan kattığını söyleyen öğrenciler, aldıkları teorik bilgileri uygulayarak deneyim kazandı.
EDESSA ailesinin bize ve öğrencilerimize sunduğu imkanlar için öncelikle teşekkür ederim. Hakikaten öğrencilerimize çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimiz öncelikle haber merkezini tanıdılar. Yayın odası, reji odası dediğimiz yeri tanıdılar ve bu stüdyoda uygulamalarını yaptılar. Böylece hem bir deneyim yaşadılar, hem yerel medya ile olan iletişimleri, etkileşimleri geliştiğine inanıyorum. Bize tanınan bu imkandan dolayı da yine de siz bütün teknik arkadaşlara, müdürlerimize, hocamıza ve Savaş Bey'e teşekkür ederiz.
Merhaba, birinci sınıf öğrencisiniz. Bu ziyarette neler öğrendin? Bir söyleyebilir misin?
Bu ziyarete ilk geldiğimizde hocalarımız olsun, müdürümüz olsun bizi çok sıcak bir karşılamada bulundular. İlk önce haber merkezine indik. E, montajların nasıl olduğunu, haberlerin nasıl gelip nasıl kurgulandığını öğrendik. Ondan sonra atölyeye geçip e, nasıl çekim yaptıklarını, nasıl işlediğini öğrendik. Çok iyi yani öğrendik. Bayağı bizim için bayağı verimli geçti.
Yani bu ziyaretten sonra e, bu sektörde çalışmak ister miydin?
Evet, şahsen ben gerçekten hem ilgim var, çalışmak isterdim yani.
Ahmet İzzi.
Adım Ahmet Zer. Bugün Edessa T V'yi ziyaret ettik. Burada haber, sinema, görüntü çekimleriyle ilgili birçok konuda bilgi aldık.
Bu e, gördüğünüz ekran ön izlememizdir.